Evet arkadaşlar, sürpriz olan yere gidiyoruz. Çok güzel bir manzara var burada. Ve köprüden geçiyoruz. Şöyle. Köprü çok güzel. Çok seviyorum köprüyü. Hadi orada görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün çok sevdiğim insanların yanına geldim. Küçük Ağa ekibinden Selim ve Ilgım'a. Onların da bugün doğum günüymüş. Doğum günleri kutlu olsun.
Teşekkürler.
Peki bu konuda ne hissediyorsun Selim?
Tabii doğum günüm, çok heyecanlıyım. Hele ki de sizlerle beraber olunca çok çok daha güzel oldu her şey. Tabii arkadaşımın da doğum günü.
Ben de arkadaşımın doğum günü olduğundan dolayı çok mutluyum. Ayrıca benim olduğundan dolayı. Herkese teşekkür ediyorum.
Çok da güzel olmuşsun ama.
Teşekkürler.
Sen büyümüşsün ya Ilgım Hanım.
Ben zayıflamadım mı?
Siz çok zayıflamışsınız Selim Bey.
Teşekkürler.
Emir Berke, ne diyorsun bu gruba?
Bu grup efsane ya.
Güzel grup muydu?
Efsane grup ya. Ben çok seviyorum bu grubu.
Ne aklınıza geliyor Küçük Ağa'da? Hatırlıyor musunuz?
Yallah ilk önce bunları Ilgım'a soralım.
Ilgım sen ne diyorsun?
Az önce Selim'e sorduk, şimdi Ilgım'a soralım. Ilgım, Küçük Ağa deyince aklına ne geliyor?
Küçük Ağa deyince özellikle sen
Ya çok teşekkür ederim.
ve bölümlerinden bir tanesi aklıma geliyor derseniz doğum günüm.
Anlatsana, nasıl o sahne?
Yani bayağı bir korkmuşum, ilk önce şaka yapmışlardı bana. Sonra ben de görünce bayılmışım yani.
Parmağını buraya koysun.
Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu?
Bir ses duydunuz mu?
Allah! Hangi ses? Yuh be abi. Ya korkutma Fettah.
Korkmayın. Benim midem guruldu. Benim karnım acıktı.
Ya nereye?
Okul karşısındaki çiğ köfteciye çiğ köfte alacağım. İstiyor musunuz?
Yok abi, afiyet olsun. Ya benim de tuvaletim geldi. 5 dakika beklesene Şirin. Of, şimdi benim de geldi ha. Ya nereye gidiyorsunuz? Beni yalnız mı bırakacaksınız? Ya korkma be Şirin. Ya ruh gelirse söyle 5 dakika beklesin. Ya nereye gidiyorsunuz? Gel Fettah gel. Of, bismillah bismillah bismillah. Nerede bunlar ya? Zaten doğum günümü de unuttular. Bir de yalnız bıraktılar. Mehmetcan, Musti, Fettah neredesiniz? Mehmetcan,
Şirin, Şirin, sen mi beni uyandırdın? Kaçma benden. Seni her yerde bulurum Şirin. Bana gel Şirin. Okları takip et Şirin. Şirin.
Ya Allah'ım bitsin artık ya, bitsin ya.
Gel buraya. Ha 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 ha.
Sürpriz!
Peki şimdi Selim, sana küçük ağa denince aklına ne geliyor?
Küçük ağa denince benim aklıma hemen yemek geliyor çünkü orada en çok yemek yedim.
Önün dolu yine zaten senin.
Evet.
Hazır bir araya gelmişken biraz espri yapalım ki birbirimizi güldürelim dedik. İlk Selim başlasın.
Hadi bakalım Selim, ne soracaksın?
Hadi.
Dünyanın en parlak devri hangisidir?
Ak.
Hayır.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
Söyle. Buz devri. Hayır.
Bir daha söyle, soruyor mu?
Dünyanın en parlak devri hangisidir?
En parlak, cilalı.
Evet.
Parlak dev.
Evet, cilalı taş devri.
Ya bu ne ya?
Emir Berke, senden bir soru gelsin.
Benden bir soru gelsin.
Demin şey bir soru sormuştun, çok güzeldi. Bir adam kadını nereye koymuş?
<laughs> Bir adam kadını buzdolabına koymuş neden?
Selim. Ilgın. Ay çok zor ya. Serhat.
Hiç bilmiyorum. Fikrim bile yok.
He?
Söyleyeyim mi?
Sen söyle Tolga. Bir cevap ver.
Bilmiyorum.
Salla bir şey ya Tolga.
İlişkilerim bozulmasın.
Allah senin cezanı ya, doğru.
Doğru bildi.
Ya söyle bakayım ne cevabı?
İlişkileri bozulmasın.
Aa doğru bildi. Yine salladı.
Soru ne?
Sor, Selim sor sana şimdi bir tane.
Ben sorayım.
Evet, bir tane sen sor.
O sorsun.
Ama ben sorayım.
Sor bakalım Tolga.
O sorsun.
Sen sor hadi.
Bak bir tane adam varmış, gökdelenin ta tepesine çıkmış. Bir tane kalem bırakmış. Yere düşmemiş. Neden?
Ayda.
Çünkü pilot öyle.
Sen kimsin?
Adını sor.
Ahmet, her şeyi biliyorsun sen ya. Doğru mu?
Doğru.
Olabilir.
Evet ya, doğru. Pilot olsa düşmez misiniz ya bak.
Tamam, ben sorayım. Evet, bir yarışma yapacağız.
Tabii birinci benim.
İnşallah öylesin.
Sonuncu benim.
Öyle kesin kararlar vermeyelim bence. Evet arkadaşlar, şimdi pasta yarışmamızda sıra. Ben varım, Selim var.
Bir numara.
1 numara benim, 2 numara Selim.
Tanıt, tanıt.
2 numara Yemeği çok seven Selim.
Oo.
Burada da Tolga var.
Kaç numara?
Kaç numara?
3.
Tolga 3 numara. Ilgım hiç yemeği sevmeyen 4. Ve benim babam var.
Koy Ahmet buraya.
Ya benim çatalım yok.
Ahmet'i çok tanımıyorum.
Seninle.
Ben varım. Burada parmağımla gösteriyorum.
Babam 6, babam 6. Ve Serhat abi 6.
Serhat abi var. Şimdi 3 deyince <laughs> Selim ben yemeden bizi korkutmaya başladın. Evet. Küçük Ağa'nın yeme şampiyonu Selim var. Gerçi çok zayıf olmuş. Hiç eskisi gibi değil. Yani bayağı bir incelmiş. Çok yakışıklı da bir çocuk olmuş.
Kilo almaz ama öyle.
Ama dedi ki Berkant abi dedi pastayı dedi ben dedi dayanamam dedi. Hazır dedi doğum günün dedi. Emir Berke yarışı başlatabilirsin, seni bekliyoruz.
3, 2, 1 Allah.
Başladı. Haydi çocuklar.
Oo!
Allah.
Bu ne ya?
Salın salın salın.
Hadi salın. Oğlum hadi oğlum. Sayılmaz.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi Emir Berke hadi.
Hadi.
Hadi Emir Berke sonuncu olma. Eğer sonuncu olursak var ya Emir Berke mahvoluruz.
Selim.
Allah. Hadi.
Tamam.
Hadi Ahmet. Oğlum sen ne yaptın? Nasıl yiyorsun sen? <laughs> Ana Tolga'ya bak. Allah.
Ay Tolga yapma yanımda ne olur.
Bravo Selim. Bak Selim işini çok ciddi yapıyor. Ciddi çocuk. Evet. Benle Selim yarışıyor şu an. Serhat da çok... Aa Serhat birinci gidiyor. İnanamıyorum, Selim geçiyor.
Selim hadi.
Ya.
Tolga ne oldu Tolga? Ilgım sondan birinci.
Ben sondan iki.
Oğlum. Allah.
Selim gitti.
Ama peçete de öldüm.
Evet hadi Emir Berke.
Ya Tolga yapma yanımda.
Ben kesin dördüncü oldum.
Emir Berke de çok iyi gidiyor. Bravo. İnanılmaz. Emir Berke'den öyle bir atak geldi ki sayın seyirciler. Selim'le şu an kafa kafaya gidiyor. Hiç beklemediğimiz bir şeydi. Tolga çatalı bıraktı. Direkt ağzına yumuldu. Direkt tabakta bitirdi. Ilgım'dan beklediğimiz atak geldi. İlk çatalını ağzından.
Selim bitiriyor.
Serhat abi asker adam, hiç beklemiyorduk.
Tamam.
Evet, çatal bıraktı. Bıçakla yiyor.
Ama bir dakika. Ama benim çatalım yoktu, babam bana verdi.
Evet. Evet, ondan geciktin sen biraz ya.
Ailenin göz bebeği Urfalı küçük ağa.
Bu işi götürecek arkadaşlar. Selim alıyor, yarışmayı başlattı Selim. Selim'den çok arka arkaya ataklar son düzlükte. Haydi Selim. Haydi Selim. Alkış Selim'e. Birinci Selim'e. Bravo. Hakkını verdi Urfalı Selim. Urfalı neydin sen?
Küçük ağa.
Urfalı?
Ha, küçük ağa Selim.
Adı ne senin?
Fettah.
Fettah, Fettah.
Ay Fettah.
Urfalı Fettah işi götürdü. Mehmetcan çok iyi gidiyor. Mehmetcan çok iyi gidiyor. Aferin bakayım. Oo, Emir Berke tabağı da yemiş. Tabak da kalmamış ortalıkta.
Ben de ikinci.
Evet, Emir Berke ikinci. Tolga. Tolga hala yavaş yavaş. Ilgım ne yaptın Ilgım? Sabah biter mi Ilgım? Tabii kızımın adı.
Bazen de karıştırır Urfalı küçük ağa. Ailenin göz bebeği
Evet, sonunda doğum günü bitti ve Küçük Ağa ekibine görüşürüz diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Çok güzel bir video oldu ve çok güzel bir gün oldu. Hepinize çok teşekkür ederim.